Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Hatay'ın Erzin ilçesinden sesleniyoruz. Papatya Kafe'nin konuğu olduk. Yanımızda firma sahipleri Sayın Dilek Hanım ve Aydın Bey bulunmakta. Burası çok güzel bir mekan. Hem aile ortamı hem rahatça keyif geçirebilecekleri, vakit geçirebilecekleri çok şık bir mekan. Bakalım bize burayla ilgili ne tür bilgiler aktaracaklar. Merhabalar.
Merhaba efendim.
Öncelikle sizden başlamak istiyorum Aydın Bey. Papatya Cafe kimdir?
Evet.
Kaç yıldır bu sektördesiniz? Firmanızı biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii efendim. Papatyam özellikle e, açmadan yaklaşık üç ay e, mekanımızın vizyonunu düşünerekten e, ismini e, layıkıyla bulduk. Papatyam demek e, ailelerin e, rahatlıkla gelip oturabileceği, evinin dışında e, özlem duyduğunu bulabileceği bir mekan.
Hı hı.
E, ticarette düşünecek olursak tüccarların, e, iş adamlarının gelip rahatlıkla oturup yemek yiyip muhabbet edebileceği bir yer. E, sevenlerin rahatlıkla oturabileceği, muhabbet edebileceği bir mekan olacağını düşündüğümüzden dolayı Papatyam da adı e, baharı özellikle temsil ettiğinden dolayı ismini Papatyam koyduk.
Hı hı. Çok güzel. Peki buradaki lezzetleriniz nelerdir? Müşterilerinize sunduğunuz hizmetler nelerdir? Bize biraz ürün yelpazenizden bahseder misiniz Aydın Bey?
Tabii efendim. E, sabahleyin evde kalktığımızda e, elimizi yüzümüzü yıkıyoruz misali. E, karın doyurabileceğimiz rahatlıkla e, kahvaltı sunumu, e, poğaça ve simit, unlu mamullerin nezdinde poğaça, simit, börek çeşitleri, e, ayrıca sıcak paça, kelle paça, çorba çeşitleri, e, rahatlıkla e, her özlemi giderebileceği bir mekan sabahları, e, öğlenleri özellikle yöresel sulu yemek çeşitleri, e, ayrıca Erzin'imizde sadece bizde olan e, et döner, onu e, açılımını yapacak olsak işte İskender misali, e, tavuk döner çeşitlerimiz, e, ayrıca e, kebap çeşitlerimiz var.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Adana, e, kuşbaşı, ciğer, çöp şişlerimiz var.
Ürün yelpazeniz oldukça geniş.
Oldukça geniş.
Hı hı.
Facebook grubumuz var.
Hı hı.
Onlar, onlar da genelde gençlere hitap ediyor.
Evet.
E, ayrıca e, unlu mamullerin nezdinde işte e, sabah nasıl simit poğaça diyorsak onun dışında e, özellikle yaş pasta grupları, tatlı çeşitlerimiz, baklava grubumuz, e, kuru pasta çeşitleri, bunların tamamı e, sunumlarımızda var.
Hı hı. Hı hı.
Kendi imalatımız. Şu güne kadar da Memnuniyetsizlik bir ortam görmedik. Çünkü bizim asıl e, ilkemiz müşteri memnuniyetidir. Müşterimizin memnun olamayacağı bir şeyi müşterimize sunum yapmıyoruz.
Yani aslında müşteri memnuniyeti sizin için çok çok ön safhada.
Asıldır. Asıl odur yani.
Peki sizi diğer kafelerden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Sizce neden Papatya seçilmeli?
Bayanların yalnız da olsa rahatlıkla gelebileceği bir mekan. Çünkü biz hizmetimizi özellikle hanımla beraber, bayan elemanlarımızla beraber e, hep beraber sunduğumuzdan dolayı, e, asıl memleketimizi de çok sevdiğimizden dolayı insanlarımızı da çok seviyoruz.
Hı hı.
O yüzden bizim için asıl müşteri memnuniyetidir.
Çok güzel. Peki bu sektörde karşılaştığınız sıkıntılar nelerdir Aydın Bey?
Sıkıntılar, e, memleketimizin nüfus oranı diğer yerler gibi değil. Yaklaşık kırk bin köylerle birlikte.
Hı hı.
Vizyonumuzu geniş tuttuğumuzdan dolayı biraz bedeli ağır oluyor. Bölgemiz güncel olarak e, asıl narenciyeden beslendiğinden dolayı narenciye sektörünün e, olmadığı dönemlerde e, biraz e, sıkıntı çekiyoruz.
Hı hı.
E, maliyet noktasında veya günün şartlarına göre sunmuş olduğumuz ürünlerde değişkenlik olduğundan dolayı e, henüz daha nüfusa bağlı vizyonumuz biraz ağır geliyor ama sabredeceğiz. Biz memleketimizi seviyoruz, insanımızı seviyoruz.
Çok güzel. Peki müşterileriniz kafe seçerken nelere dikkat etmeli?
Müessese güvenliği çok önemli benim için. Yani müessesede çalışanın, çalıştıranın e, tertip ve düzen temizliğine, hijyenik ortamına, e, kaliteli e, sunuma dikkat etmeleri lazım.
Hijyenik bir ortam olmasına. Hı hı. Çok güzel. Peki size dönmek istiyorum Dilek Hanım. Şubeleriniz var mı ya da şubeleşmeyi düşünüyor musunuz?
Yani şu anda yok ama ileriye dönük belki olabilir diye düşünüyorum.
Yine Erzin bölgesinde mi, Hatay merkezde mi?
Erzurum'da olur. Yani şu an gerçekten böyle bir şey yok ama böyle planımız yok.
Hı hı. Hı hı.
Ne gösterecek bilemiyorum şimdi.
Çok güzel. Peki Aydın Bey, hedefleriniz nelerdir? İleride sizi nerelerde göreceğiz?
E, biz vatanımızı seviyoruz. Erzin'i çok seviyorum. Erzin'de yaşayan insanları Yaradan'dan ötürü çok seviyoruz.
Hı hı.
E, biz her zaman her türlü hizmete hazırız. Nasip.
Burası iki katlı bir yer. İleride daha da büyüterek ya da şubeleşerek Erzin halkına hizmet etmeye devam etmek istiyorsunuz.
Tabii buranın dışında da hizmet alanımız var bizim.
Hı hı.
Başka işletmemiz de var.
Nerede o?
Erzin içerisinde.
Hı hı.
Asıl mesleğimiz bizim dede mesleğimiz, baba mesleğimiz fırıncılık.
Hı hı.
Ekmek üzerine ekmek fabrikamız var. Daha başka hizmetlerimiz de var. O yüzden biz hizmeti seviyoruz.
Çok güzel. Peki günlük tüketiliyor burada her şey. Bütün ürünler günlük çıkıyor.
Evet. Evet.
Müşterilerinize de günlük taze taze sunuyorsunuz.
Evet. Evet.
Hijyen sizin için ne kadar önemli?
Asıl birinci sırada hijyen gelir.
E, ürünlerimizin tazeliği gelir.
Hı hı.
E, müşterilerimizin e, usanmadan e, rahatlıkla yiyebileceği günlük değişken yemeklerimiz ve ürünlerimiz var.
Peki buradan son olarak müşterilerinize ve izleyicilerimize vermek istediğiniz mesajlarınızı alabilir miyim? Sıradan öncelikle sizden alayım Aydın Bey.
Hizmet kalitesi bizden, memnuniyet sizden diyorum müşterilerime.
Sizden de alayım Dilek Hanım.
Bize tercih edenler için teşekkür ederim.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ben her ikinize de çok çok teşekkür ediyorum. Papatya Cafe olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim sizlere. Zahmet verdik. Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Hatay Erzin'e geldiğinizde burada sevdiklerinizle vakit geçirebilmeniz için bir kez de olsun hepinizi Papatya Cafe'ye bekliyoruz. Ve şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.